Sizce dünyaya ilk geldiğimizde eşyayı nasıl algılıyorduk? Yani kimliklerimiz, yaşadıklarımız, öğrendiklerimiz devrede olmadığında her şeyin saf halini nasıl algılıyorduk acaba? Hatta daha ileri gideyim. Dünyaya gelmeden önce nasıl algılıyorduk? Diyeceksiniz ki bu neden bu kadar önemli? Algılarımızın ya da eskilerin deyimiyle telakkilerimizin çok da sağlam olmadığını hayatın iniş ve çıkışlarında net olarak görebiliyoruz. A denilince B anlıyoruz. Her laftan alınıyoruz. Çok sık öfkeleniyoruz. Anlayacağınız gündelik bilincimizin penceresinden dünya çok da cazip gelmeyebiliyor. Hatta pörsümüş, tezatlarla dolu ve problemli bir hal alabiliyor. Bu tür durumlarda bilincimizin dışına çıkmak ve dünyayı olduğundan farklı algılamak, elektronik cihazlardaki yeniden başlat düğmesi gibi bir tazelenme isteyebiliyoruz. İstiyoruz çünkü kimliklerimiz, geçmiş yaşantılarımız ve öğrendiklerimiz bu içerisinde yaşadığımız çevreyi bize olduğundan farklı gösteriyor. Dolayısıyla katman katman verilerle filtrelenmiş bu alemi bir de saf haliyle, yani filtresiz algılamak pek de fena olmaz yani. O halde ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Doğumdan önceki hayatınızı kabul etmeseniz dahi en azından doğumdan bugüne kadar nesne ve olayları algılamada ciddi bir dönüşüm geçirdiğimiz kesin. Ve psikolojiye göre bizler doğduğumuzdan itibaren yaşadığımız dünyaya uyum sağlamak için algılarımıza farklı filtreler ekliyoruz. E tabi zamanla filtreler arttıkça bu sefer de gerçeğin ışıkları azalmaya başlıyor. Haliyle bizler de algıladıklarımızı tek gerçeklik olarak tanımlayabiliyoruz. Yani düşünüyorum da belki de hani çocukken her şeyin bize ilginç gelmesi biraz da bununla ilgili. Çocukken ne çok şey bilmiyorduk ve hayat ne kadar cazipti bize, bir düşünsenize. Soru sormak adeta nefes alıp vermek gibiydi. Dolayısıyla yaşama sevincimiz hiç azalmıyordu. Ama hayretten çığlıklar attığımız şeylerin ne olduğuna dair aldığımız her cevap zamanla bizi doyurdu ve biz artık biliyoruz olduk. Dolayısıyla çoğu şeyde cazibesini yitirmiş oldu. Peki sizce bunda bir terslik yok mu? Bilgimiz, teknolojimiz bu denli artarken neden huzur, güven, dinginlik ve daha nice hususta yerlerde sürünüyoruz? Yoksa soru sormayı mı bıraktık ya da bir şeylere isim takmak ve aralarındaki ilişkiyi keşfetmek yeterli oluyor mu bilmiyorum. Neyse, konumuz bu değil, biz sadede gelelim. Çocukken oluşturduğumuz ilk filtre mekan. Yani ilk olarak kendimizle diğerini ayırarak mekan algımızı oluşturuyoruz. Mekan algımız olmadan önce her şeyin biz, bizim de her şey olabildiğimiz bir genişlikte alemi algılıyorduk. Mekan filtresiyle cismimiz kadar bir algıya düşüş yaşadık.
Daha sonra işin içerisine zaman filtresi girdi. Dünyadaki değişim ve bunun hafızamızdaki ritminden yola çıkarak faniliği hisseder olduk. Evet, zaman geçiyor. Bu filtre olmadan önce her an sonsuzluğa açıktı zihnimiz. Daha sonra mekanın değişmesi ve zamanın geçmesine rağmen değişmeyen bir şeyi fark ettik. Kendimiz. Yatıyoruz, kalkıyoruz ama kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Ardından başka insanlara göre kendimizi farklı açılardan tanımlayarak ferdiliğe düştük. Artık ben diyoruz. Bu dünyada ben de varım diyoruz. Burada da kalsak iyi. Bu sefer çevremize adapte olmak için geliştirdiğimiz kimliklerimize bürünüyoruz. Yerine göre öğrenciyim, aynı zamanda ablayım, hem de evladım, eşim, teyzeyim, zenginim, fakirim. Ve son olarak buradan da bilinçaltının gölgelerine çakılıyoruz. Artık dürtülerimiz, duygularımıza kadar kendimizi indirebiliyoruz. İniş her ne kadar bu yönde olsa da aslında hepimiz kendimizin ve tüm ilişkilerimizin kaybolup gideceği bir deniz arayıp duruyoruz. Ve bu arayışımızın bir neticesi olarak gündelik bilincimizi aştığımız bazı deneyimler yaşıyoruz. Mesela hipnoz, rüyalar, meditasyon, alkol veya uyuşturucu. Bunlar fazla kalamasak da bilincimizin dar alanından daha üst ve orta alanlara bizi çıkarabilen şeyler. Hipnozla gerçek dünyadan kopup algılarımızı tam açarak kendi bilinçaltımızla ve orta bilinç alanımızla kontak kurabiliyoruz. Ama bizi hipnoz edecek kişiyi bulmak ve bunu sürekli yapmak çok zor, takdir edersiniz ki. Hakeza meditasyon da öyle. Bilinci devre dışı bırakarak beş duyu organlarından gelen verileri saf şekliyle algılamaya odaklanıyoruz. Kimliklerimizden sıyrıldıkça, zaman ve mekan filtrelerini devre dışı bıraktıkça, iç dünyamızda dibe çökmüş veriler temizlendikçe değişik bilinç hallerine girmeye başlıyoruz. Deneyimleyenlerin ifadesiyle bunlar öyle anlatılması çok güç şeyler. Ki bahsettiğimiz bu kısa süreli seyahat bile çok ciddi antrenmanlar neticesinde gerçekleşiyor. Yani bu işin üstadı sayılan Budist rahipleri günlerinin neredeyse yarısını meditasyonla geçiriyorlar. Haftada bir iki saat sosyal faaliyet için yapılan meditasyonları sakın bununla karıştırmayalım. Gündelik bilincimizi aşmada alkol veya uyuşturucu kullanılsa dahi dönüşler çok acı olabiliyor. Yani sağlık sorunları da cabası. Anlayacağınız alkol veya madde bağımlılığının da temelinde manevi bir ihtiyaç kendini gösteriyor. Fakat metot kısır burada. Bunların içerisinde en bedava olanı rüya. Onu da neden sürekli yapamadığımız malumunuz. Ya da oranın sembollerini anlamakta zorlanabiliyoruz. Çoğumuz rüyalarımızın dilini dahi bilmiyoruz. Halbuki psikanalizde ve tasavvufta rüya bir iyileştirme aracıdır. Efendim toparlarsak aslında anlatmak istediğim şu.
Rüya, hipnoz, meditasyon veya sarhoşluk esnasında farklı bilinç durumlarını deneyimleyebiliyoruz. Okey. Ve neticesinde yaşadığımız alemle ilgili gündelik bilinçle elde edemeyeceğimiz bir görüş elde edebiliyoruz. Peki bomba sorumuz gelsin o zaman. Bilincimizin üst katlarında daimi olarak kalabilir miyiz? İşte tam da ayağımızı doğru yere bastık. Çünkü tüm terapilerin amacı bu. İnsanın düştüğü ikilemleri bir üst katın bakış açısıyla birleştirmeye amaçlıyorlar. Yani insanın bilincini yükseltmek istiyorlar. Ve siz tekliğe ulaşana kadar ikilemler, üçlemler, beşlemler peşinizi bırakmayacak diyorlar. Ve farkındalığımız öyle bir noktaya gelir ki hayır, şer, hayat, ölüm, gülmek, ağlamak, geçmiş, gelecek bunların hepsi tek bir anlam ifade ediyor. İşte Batı dünyasındaki terapi modelleri insanın doğaüstü tarafına farklı seviyelerde uzmanlaşarak insana farkındalık kazandırmayı çalışıyorlar. Örneğin bilincin alt katlarına odaklanan psikanaliz buranın çelişkilerini tabiri caizse buranın huysuz çocuklarını uyutarak çözmeye çalışıyorlar. Kendi gölgelerini diğer insanlara yansıtmadan sağlıklı sosyal ilişkiler kurmasına yardımcı oluyorlar. Freud, Jung, Adler gibi meşhurlar bu ekipten. Bilişsel ve davranışçı terapi modelleri de bilinç dışının orta kısımlarına odaklanıyorlar. Bilinçaltının dehlizlerine pek girmiyorlar onlar. Öğrenilmiş çaresizlikten, bazı depresyon türlerine ve fobilerden obsesyon vakalarına kadar ciddi rahatlama getirebiliyorlar. Watson, Pavlov, Skinner gibi bu ekibin birinci kuşak öncülerini duymuşsunuzdur. Bilinç dışının üst katlarının sınırına gelebilen varoluşçu terapi ise ölüm, anlam, yalnızlık ve özgürlük gibi konulardaki açılımlarla insanın çelişkilerini azaltmaya çalışmışlar. Jaspers, Viktor Frankl, Irvin Yalom, Carl Rogers gibi terapistler de bu ekipten. Aklınıza gelebilir bizim buralardan ses seda yok mu diye. Var tabii ki. Tasavvuf erbabının olaya yaklaşımı gerçekten orijinal. Onlara göre insan nefsin alt katlarında sıkışmış ve nefessiz kalmıştır. Ve ancak kalp ve ruhun dereceyi hayatında, yani bilincin üst katlarında kendindeki kamil benliği açığa çıkarabilir. Hatta bunu nefesini tutmuş kişinin nefesini bırakması benzetmesiyle ifade etmişlerdir. Tabii tasavvuf bunu öyle kafasına göre yapmıyor. Temel prensiplerini İslam'dan alıyor. Prensiplerini İslam'dan almayan bir tasavvuf da olmaz zaten. Budizm, Hint, İran, Çin geleneklerinin farklı dinamiklerle benzer bir gayeyi güttüklerini söyleyebiliriz ama kendi özelimize dönersek, İslam'ın insan anlayışında yedi basamaklı bir dönüşüm karşımıza çıkmaktadır. Ve her basamağın kendine mahsus bilinç halleri var. Yani yükseldikçe farkındalığınız da yükseliyor. Ve bunların en alt ve ilkel kademesini nefs-i emmare denilen psikanalizcilerin çok iyi bildiği bilinçaltı oluşturuyor.
Bilincimizin orta alanı da nefsi emmare basamağındadır. Peki burası ne? Burası böyle kolayca farkındalık alanına getirebildiğimiz bilinç dışı bölümdür. Mesela daha önceden ezberlediğimiz bir formül, bir matematik formülünü düşünün. Diğer zamanlarda aklımıza gelmiyor ama doğru soru bize sorulduğunda hatırlamamız işte bu orta bilinç dışı alanını e, anlama adına güzel bir örnek. Alt ve orta bilinç dışını kapsayan nefsi emmare modern psikolojinin hemen hemen yüzde seksenlik uğraş alanıdır. Üst bilinç katlarına giriş sayılan nefs-i levvame ağırlıklı olarak varoluşçu terapilerin ilgi alanına girer. Kendimizi eleştirebilme becerisiyle çıktığımız nefis katıdır burası. Buradan sonra sırasıyla nefsi mülhime, nefsi mutmainne, nefsi raziye, nefsi marziye ve nefsi safiye geliyor. Nefsi levvameden sonraki alanlar modern psikolojinin pek bilmediği ve girmediği alanlar. Batı dünyasında sadece transpersonel psikoloji kısmen buralarla ilgilenir. Fakat buralara çıkış konusunda belirgin bir metot bilgisine sahip değiller. Tabii ki bulmaya çalışıyorlar. Amerika'yı psikolojiyle tanıştıran William James, İtalyan psikiyatr Roberto Assagioli, Abraham Maslow, Avustralyalı Otto Rank ve Ken Wilber gibi isimler bu akımın öncüleri. Peki transpersonel psikolojiye göre insanın üst bilinç dışı ne işe yarar? Onlara göre kişiyi olduğu yerden daha ileriye taşımaya yardım eden bir bilinç bölümüdür. Örneğin üst bilinci açık ve saf olan bir kişi uzun süre etkisi altında olduğu veya çözülmesi zor olan bir sorunla baş başa kaldığında kısa sürede içgörüyle bu sorunun üstesinden gelebilir. Ya da öngörüsüyle gelecekteki olası zorlukları fark ederek önlemler alabilir diyorlar. Dolayısıyla insanın dikey gelişim potansiyelini görmeyip yataydaki konfor arayışlarına sıkıştığında modern zaman patolojilerine düşebileceğimizi nazara veriyorlar. Yani bu türden rahatsızlıklar gerçek olmakla birlikte kamil insan potansiyeli açığa çıkmadığında nefesini tutan insan benzetmesinde olduğu gibi depresyon ve nevroz belirtileri ortaya çıkmaktadır. Anlayacağınız bunlar aslında birer sinyal. Neyin sinyali diyeceksiniz? Derhal bu kattan çık, çık, çık sinyali. Çünkü çıkamadığımızda patinaj yapıyor modern psikoloji. Mesela ergenlikle ilgili stratejileri çok sınırlı. Beynin altından girip üstünden çıkıyor, bir sürü saha araştırmaları yapıyor ama geldiği sonuç ergeni freni patlamış bir araba gibi tasvir ediyor. Ön korteksin çalışmaya başlamasıyla soyuta olan ihtiyacını, bağımsızlık arayışlarını veya risk almaya yönelmesinin arkasında ergenin sorumluluk alması gerektiği ihtiyacını göremiyor. Tek bildiği kendi haline bırak demek. Veya orta yaş krizlerinde ortaya çıkan depresyonlar ve bunların trajik sonucu olan intihar eğilimi, alkol bağımlılığı, arızalı cinsellik ve benzeri patolojilerin kendisindeki üst benliği görememekten kaynaklandığını fark edemiyor.
Tabi buradan sakın psikolojinin gereksiz işler yaptığı anlamını çıkarmayalım. Nihayetinde ortada bir realite var ve insanların çoğunluğu kendi üst benliklerinden habersiz ve bilincin orta veya alt kısımlarının gölge alemlerinde boğuşuyorlar. Psikoloji ise o katların realitesine göre insanlara somut fayda sağlıyor. Tek sorun psikolojinin bunu sadece kendi deneyimleriyle yapmak istemesi. Tipik Promethean refleks yani. Belki ileride kendisinden önce asırlardır milyonlarca insana kamil benlik kazandıran din ve gelenekler daha iyi işler çıkarabilir. Çünkü bütün peygamberler ve onların uygulamaları etrafında oluşan gelenekler nihayetinde insanlığı hayvaniyetten kalp ve ruhun dereceyi hayatlarına çıkarmayı hedeflediklerini biliyoruz. Yaratılış doktrinini esas alırsanız tabii. Darwinci evrimde zaten böyle bir tarafınız yok. Bu doktrin gündelik hayatın her unsurunu kamil benliği açığa çıkarma adına bir fırsat olarak görür. İslam özelinde olaya bakarsak günde beş defa namazla aslında bizi gündelik bilinçten üst bilinç katlarına çıkarmayı hedefler. Senede bir ay tutulan oruç da benzer bir üst bilinç katı deneyimidir. Hakeza hac veya umrede kutsal bir mekanın bilinci nasıl aşkınlaştırdığını gösterir. Ve zekat ile nefsin üst mertebelerine verme eylemiyle başka bir yoldan onu çıkarır. Ve daha bunlar gibi nice arınma ve yükselme rampaları kurarak kamil olma yolculuğuna insanlığı topyekün davet eder. Bu video ile ilgili aslında temel mesajım şu. Benliğimizin üst katlarının farkına varmamız gerekiyor ve çektiğimiz her sıkıntı aslında kamil benliğimizden bize bir çağrı. Benliğimizin doğaüstü tarafını ancak bu çağrıya kulak vermekle geçebileceğimizi ifade etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bu meseleyi gündeme almanızı tavsiye ederim. Kalın sağlıcakla.